Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3 tane süper arabanın hız testini yapacağız arkadaşlar. 3 tane yok, 4 tane. 4. Evet arkadaşlar, 4 tane süper arabayı deneyeceğiz. Önce Lamborghini ile başlayalım. Hadi bakalım. Ya doğurduğu yere bak ya. Evet arkadaşlar, şu an geldim. Ve başlıyoruz. 3, 2, 1. 7. vitesi göremedik. Yazık be. Patladı arabamız. Başka bir süper arabaya geçiyoruz. Bu sefer roket car. Evet, başladık arkadaşlar. 3, 2, 1. O kadar hızlı geldik ki arka teker duramadı bilene. Bu sefer yarış arabasına geçiyoruz. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar. 3, 2, 1, bas. Bu arabanın sesi kötü ya. 281. 281. Bu araba hem sağlam hem de şey, ne derlerdi? Sesi kötü. Hem de hızlı. Evet. Başka bir arabaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Pukracı artık yani Puk yani mini yarış arabası diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi onu deneyeceğiz. 3, 2, 1. Bunun hızlanması iyi, çok iyi ama yavaş bir araba. 3, 2, 1, başla. Hemen 100'e çıktı.
Biraz daha hızlı olsa yani Vapur GT'ye yaklaşabilir arkadaşlar. Biraz daha hızlı olsaydı keşke. Başka bir arabamız kaldı. Bu son arabamız olacak. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir Amerikan aracı. Bunun motoru hayvan gibi benziyor ama biraz yavaş yani. Hızlanması çok yavaş. Tahminim 280 ya da 240 arkadaşlar. Basıyoruz. Başladık.
Cause I'm the E.
Ve 270 yani 267.
Cause I'm the E.
Amerikan araçları biliyorsunuz hızlı olur arkadaşlar.
Cause I'm the E.
Ama bu Amerikan aracı nedense yavaş ve güçsüz.
Cause I'm the E.
Başka bir aracı geçiyoruz.
Cause I'm the E.
Arkadaşlar bir tane araç daha aldım. O da
Cause I'm the E. I don't slang a bang, I just smoke motherfuckers like it ain't no thing.
süper araç. Bir de var. Normal bir tane daha var. Onu fark ettim. İki tane daha kaldı. Ondan sonra videoyu bitiriyoruz. Hadi bay bay.
Cause I'm the E.
Evet arkadaşlar, süper araba dediğim şey bu. Allah'ım ya, yanlış arabayı almışım arkadaşlar.
Cause I'm the type of nigga that's built to last.
<laughs> Ya bunun neyi süper lan?
If you fuck with me, I put a foot in your ass.
Bir deneyek lan hakikaten.
I don't give a fuck cause I keep yelling.
Hadi bir deneyek arkadaşlar. Belki hızlıdır lan.
Yo, what the fuck are they yelling? I'm the type of nigga that's built to last.
İkinci viteste 100'e basıyor.
If you fuck with me, I put a foot in your ass. I don't give a fuck cause I keep yelling.
200'e çıkar mı bir bakak. <laughs>
Yo, what the fuck are they yelling?
Ya üf ya.
6-4 with the gangster lean. 6-4 with the gangster lean. 6-4 with the gangster lean. 6-4 with the
Buradan buraya geçer mi o da tartışılır. Otobüste deneyek mi lan?
Cause I'm the E. I don't slang up bang, I just smoke motherfuckers like it ain't no thing.
Otobüste deneyek arkadaşlar. 3, 2, 1. Bas. Bakalım kaç yapacak.
I just smoke motherfuckers like it ain't no thing.
Neyse arkadaşlar, video izleyerek şey yapabilirim yani.
With the 6-4 gangster lean, the 6-4 with the gangster lean, cause 6-4 with the gangster lean, 6-4 with the gangster lean.
Para kazanabilirim. 200 yaptı neredeyse arkadaşlar. Bu sefer otobüse geçiyoruz. Sonra en son arabamız da bir süper araba.
I just smoke motherfuckers like it ain't no thing, cause I'm the
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, otobüs geçmiyor. Üf. Şansa bak ya. Neyse arkadaşlar, başka diğer süper arabamızı alak. Ondan sonra görüşürüz. Ah, geçti lan. Aa, şansa bak lan. Ama buradan atlayabilir mi? O sıkıntı işte. Şuradan şuraya. Çok zor. Hem de imkansız gibi bir şey. Kesin atlayamayacak. Demedim mi? Atlayamaz oğlum, atlayamaz. Evet arkadaşlar, son aracımız. Bunda kesmeyin. Özel araç gibi bir şey değil. Of, hızlı lan. Lamborghini gibi sesi var. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Lan kasma. Video kasmaya başladı. Demek kastığına göre video kapanacak. Bas bas bas. Bak daha yolu yarıladı yani, yarı yolda 217'ye çıktı. Bas, bakalım tam yolda kaç basacak. Ya Lamborghini gibi hızlı değil tabii ki. Ama ne de süper araç gibi. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sizlerle birlikte görüşürüz. Hadi bay bay. Burası neresi lan? Aha, bir yerler varmış. Neyse, hadi bay bay. Hadi bay bay. Bu arada FPS modunda. Buradan geçemiyor muyum? Patlat lan şunu. Aa, öldük. Bay bay.